Bu konuyla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Aslında gerçekten trendler değişmiş durumda. Çünkü bazı e, hizmet verdiğimiz kurumlar e, salonlarda gördükleri sistemleri kendi e, eğitim salonlarında veya toplantı salonlarında istiyorlar. Bazı holdingler e, kendi bünyelerinde e, eğitim binaları bulunmakta ve buranın e, toplantı verimliliğini arttırabilmek için bu hizmeti sizden istiyorlar. Yani o lokasyona gidip sizin orada hizmet vermesini istiyorlar. Bizler de dolayısıyla sizi sizin yerinizde ağırlıyoruz. Ama burada aklınıza gelebilecek her detayı düşünüyoruz. Yani Okalip standartlarını en iyi şekilde orada da sunmaya çalışıyoruz. Bu yeni bir trend e, ve bu anlamda da e, hizmet verebildiğimize açıkçası çok memnunuz. Çünkü e, kurumlar için e, böyle bir ihtiyaç e, açıkçası toplantıların, eğitimlerin artmasıyla birlikte, teknolojinin ilerlemesiyle birlikte çıkmış durumda. E, buna en iyi şekilde cevap verebileceğimiz için de açıkçası mutluyuz. Bu çok yeni, çok yeni, çok trendy bir durum.